Oğlum. Oy kıyamam. Gel gel hadi içeride yiyelim. Gel, kar yağıyor gel. Gel oğlum gel gel. Sen hala toparlıyor musun? Gel bakayım gel. Gel, nereye gidiyorsun gel. <laughs> Buraya getirdim ben senin mamanı. Gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Gel, biraz düzelmiş mi ayağın? Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum benim gel. Gel. Gel bakayım şurayı gel. Gel bakayım şurayı gel. Gel hadi. Hadi. Hadi oğlum. Maşallah oğlum. Hadi doyur karnını. Aferin oğlum. Afiyet olsun. Sen sabah niye çıkmadın annem orada? Sen çocukların çıktılar, sen çıkmadın. Gel bakayım. Gel annem gel. Gel annem gel. Gel bakayım gel. Burada ye gel. Sen burada ye gel bakayım. Gel annem hadi. Aferin anneme benim. Aferin benim güzel anneme. Heh. Afiyet olsun anneme. Öbür sokakta çıkmamıştı. Bu sokakta yetişti. Sesimi duydu geldi. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Hadi afiyet olsun. Gel gel hadi. Gel. Sana da vereyim. Sana da vereyim. Gel gel kuzum hadi koş. Koş sen de koş hadi. Gene oğlumla beraber geldin gene. Çiğdem annem. Çiğdem annem gel. Gel bakayım gel hadi içeri gir içeri gir gel gel. Gel gel kuzum gel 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 gel. Gel gel bakayım hadi. Hadi sen de ye hadi bakayım. Hadi ana oğul yiyeyim bakayım. Ana oğul mu diyeyim ana kız mı diyeyim. Bilemedim. <laughs> Hadi afiyet olsun. De bindi arabaya. Gel burada burada gel gel. Gel. Daltonumuz da bindi arabaya. Maşallah maşallah Daltonuma. Maşallah maşallah. Maşallah Dalton annem. Oy kuzum benim. Korkma kuzum korkma hadi. Seviyorum seni seviyorum kuzum seviyorum. Tamam tamam. Karnını doyur kuzum. Kaçırma kaçırma tamam mı? Ben şunları vereyim. Şunları götüreyim de vereyim tamam mı? Hı? O sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin. Ne güzel bir kedisin. Ben aşağıdaki kedileri besleyeyim tamam mı? Sen burada kal. Doydun mu kuzum? Doydun mu karnına? Nerede öteki Daltonları göremedim. He? Mamanızı koydum oraya tamam mı? Tamam mı güzel kızım? Aferin kuzuma ben. Çok acıkmış. Dalton annem. Yarım konserveyi yedi. Yavaş sakin ol kuzum. Bir sakin ol kuzum. Güzel annem benim. Doydun mu annem? Hı? Aferin sana. Hadi. Hadi evine git şimdi artık. Hadi. Hadi kuzum. Hadi. Doyduysan hadi in. Hadi. İn aşağı. Hadi. Şu oğlan seni bekliyor bak. Mau mau diyor bak. Hadi annem. Hadi kuzum. Aferin kuzuma. <laughs> Hadi koş. Bak oğlanlar seni çağırıyor. Hadi. Hadi koş. <laughs> Ne oldu? Heh, öteki Daltonlar da göründü. Hadi git oraya mama koydum. Oraya yaş mama koydum hadi. Hadi. Koş. Koş hadi. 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 Hadi kuzum.
<laughs> Bay bay. Kurban olurum sana. Erol buradayım, gel. Gel. Gel bakayım. Erol gel. Gel oğlum. Gel karnını doyur gel. Gel bakayım. <laughs> Pasaklı oğlum benim. Gel bakayım. Erkek erkek. Gel. Gel. Gel oğlum buradayım gel. Maşallah oğluma. Maşallah oğluma. Evet oğlum evet, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasıl karla kışların? Hemen dur sana mama koyuyorum dur. <laughs> Aferin oğluma. Aferin koçuma benim. Kuzum siz arabaya binmiyorsunuz ki. Arabaya binmiyorsunuz. Ne yapalım şimdi, misafir gelmiş Erol. Vermeyelim mi bir şey yani? Keşke siz de arabaya binseniz. Siz de arabaya binseniz. Değil mi? Sen de arabaya binsen keşke. Gel. Gel hadi. Gel sen de bin. Gel bakayım. Of aferin hatuna. Hatuna bak aferin, korktu yine. Hatun. Gel. Gel hatun gel. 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 Gel kızım sen de gel. Gel bakayım. Neydi senin adın, neydi unuttum. Gelin hadi arabaya binin. Gel. Gel arabaya bin gel. Gel hadi. Gel kızım gel. Şu, alışın şu arabaya artık. Gelin. Kışın arabada. Kışın sofra arabada. Ya. Hadi neyse yerinize gidin de geliyorum hadi. Hadi. Gidelim de biraz da orada arkadaşlarını doyuralım, tamam mı? Heh. Tamam oğlum tamam güzel oğlum. Bitirmişim mamayı. Maşallah bir boğazı var sende de. Maşallah maşallah. Tamam biraz da aşağıda ye, tamam mı? Tamam mı oğlum? Gel. Gel bak orada kardeşler bekliyor bak. Kesilecek. Şşt, şşt, ağzın kesilecek. Dur be. Dur be. Gel bakayım gel. Gelin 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 bak. Gelin tamam vereceğim. Hepinize vereceğim. Dur. Hepinize var. Hepinize var. Tamam tamam yedin sen yedin sen yedin Erol sen yedin. Sen yedin Erol. Şşt, şşt, dövüşmeyin dövüşmeyin. Gelin bak şunlarla size ev yapayım dur. Dur şunlarla ev yapayım size bir gel. Gelin bakayım gelin. Gelin. Gel. Heh. Heh. Tamam. Gel. Gel tamam yaş mama da vereceğim yaş mama da vereceğim dur. Veriyorum dur. Hani küçük anne yok mu gene? Hani küçük anne? Oğlum da geldi. Oğlum da geldi Erol. Gelin gelin gelin. Gelin bakayım gelin. Gelin aşağı gelin. Buraya gelin gelin. Gel gel. Gel kuzum gel. Tamam tamam tamam. Verdim ya, hepinize verdim hepinize verdim. Hepinize verdim. Hepiniz yediniz. Hepiniz yediniz. Hepiniz yediniz. Erol en son en çok sen yedin. Bak şu oğlum yemedi. Şu çocuklar yemedi. Küçük anne gene çatıya çıkmış. Hey yarabbim. Gel gel kuşum. Gel gel kuşum benim hadi. Gel. Erol. Yapma Erol. Gel. Gel kuşum gel hadi. Hı. Hı.
Dur bunu küçük anneye atacağım. Dur. Bunu küçük anneye atacağım. Durun. Durun bakayım. Al küçük annem al. Koş. İyi, küçük anneme de tattırmış olduk böylelikle. Heh. Tamam. Tamam, hepinize verdim. Heh. Böyle etli karışık mı istiyorsunuz siz? Etli karışık mı istiyorsun? Gel güzel gözüm, gel bakayım gel. Heh, al. Hadi. Hep etli karışık bunlar. Tamam, yukarı çıkın hadi gelin. Hadi. Hadi. Heh. Etli karışık size. Hadi bakayım. Hadi kızlar. Hatun. Hatun oraya koydum bak aşağı. Hatun. Hatun gel. Gel kızım gel. Gel. Nereye git? Gel. Gel. Gel hadi gel in aşağı hadi. İn aşağı Hatun. Gidiyorum gidiyorum Hatun gel. Gel kızım bir şeyler yiyelim. Gel oğlum gel. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel. Lütfen gel. Gel bak. Mama getireceğim sana bak gel. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel oğlum gel, mama getirdim sana gel. Gel güzel oğlum benim. Gel bakayım gel. Gel. Oh. Gelseniz keşke oğlum, yormasanız beni. Keşke gelseniz beni yormasanız. Gel bakayım gel. Gel ben sana yaş mama da getireceğim. Gel bakayım. Gel bakayım gel hadi. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum benim. Gel güzel oğlum benim. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Gel. Aferin oğluma. Aferin oğluma benim. Aferin, çok acıkmış benim oğlum. Neyin var oğlum senin bacağının ha? Neyin var bacağının? Ne olmuş bacağına bakayım? Ye oğlum ye, doyur karnını ye. En çok sen ye oğlum, tamam mı? Yemek mi arıyordun sen oğlum ha?
Gel oğlum gel. Gel hadi. Gel tanışalım, gel bakayım gel. Gel gel oğlum gel. Kokla bir elimi gel. Kokla da gidelim hadi gel. Gel hadi hadi lütfen. Hadi gel. Hadi gel oğlum gel. Gel bakayım. Gel aslan oğlum benim. Hı. Gel hadi. Of yürek sızılarım of. Gel. Gel. Gitme gel. Nereye gidiyorsun? Gel oğlum gel. Kaçma oğlum gel lütfen.